Herkese selamlar. Lider EYÜPSPOR sahasında Göztepe'yi konuk ettiği EYÜPSPOR çok iyi gidiyor ligde, uzak ara lider konumda. Yıldızlar topluluğu kendi evinde oynuyor. Taraftarı takımını yalnız bırakmıyor. Karşısında Göztepe var ve Göztepe ligde istediği sonuçları alamıyor, istediği futbolu oynayamıyor. Birazcık karışıklık içinde tam oturamadığı bu takım tabii ki işi çok zordu. Nasıl oynanacağını tahmin etmek pek fazla zor değildi. EYÜPSPOR mutlak galibiyet alması gerekir Göztepe karşısında. Bu puan farkını koruması gerekir. Göztepe için beraberlik bile iyi sonuç olurdu. Bu sebepten dolayı Eyüpspor'u oynatmama üzerine bir takım kuracaktı. Eyüpspor'u kitleyip yıldız oyuncularını, kaliteli oyuncularını bağlaması gerekiyordu. Tabii ki bunu yapmanın bir yolu da tempoyu düşürmektir. Tempoyu düşürünce tabii ki Eyüpsporlu o kaliteli oyuncular tam oyuna ısınamazlar, istediklerini yapamazlar. Aslında öyle de oldu ama burada sadece Göztepe'nin başarısı yoktu oyunu yavaşlatmakta. Çok fazla faul oldu. Sadece Göztepe'liler adına değil, EYÜPSPOR adına da faul demeyelim de sakatlık oldu. Çok yerde yatıldı. Gerek Eyüpsporlu oyuncular sakatlandı, gerek Göztepe'li oyuncular sakatlandı. Tabii bunun yanında bir de hakemin ses sistemindeki sorunlar da eklendi. Oyun ilk yarı özellikle çok durdu. EYÜPSPOR istediği tempoyu yakalayamadı. Göztepe'de oynatmama adına çıktığı için sahada daha çok defansta kaldı. Hücuma çıkmakta çok zorlandı. Tabii neden oldu? EYÜPSPOR hücum ederken tabii Göztepe çok fazla geriye çekildi. Yeri geldi kendi ceza alanı önüne dizildi. Alan daralttı. Burada alan daralttı. Ama ne zaman açık hücumda yakalandı, o zaman defansı iyi yapamadı. Çok açıklar verdi. Geniş alanda rakibine çok boş alanlar bıraktı. Adam adama oynayamadı. Ne zaman pas atıldı o zaman koşuldu. Tabii bu da Eyüpspor'un toptan daha fazla oynamasına neden oldu. Özellikle ilk yarı. Sonra EYÜPSPOR yavaş yavaş özellikle ikinci yarıda da birazcık performansından bir şeyler kaybetti. İstediği oyunu oynayamadı. Göztepe birazcık daha rahatladı. Kalesinde çok fazla pozisyon vermedi. Rakip üzerine geliyordu. Ceza alanının içerisinde de top sokuyordu. Ama kalesinde şöyle net yüzde yüz denebilecek pozisyon sayısı çok ama çok azdı. EYÜPSPOR hücumda bunları yaparken defansta ne yaptı? Defansif olarak Göztepe'nin yavaş oyunu işine yaradı. Göztepe defans yapıyorsun. Rakip üzerine gelmiş, topu kaptığında hızla ileriye çıkıp rakibi eksik yakalaman gerekir. Göztepe bunu başaramadı. Defans hadi neyse yani çok geriye de çekilse bir şekilde idare etti. Ama hücumda bu atikliği bir türlü sağlayamadı. Tabii burada ben Göztepe'de daha çok hızlı oynayacak oyuncuların yer almasını düşünüyordum. Mesela yani öyle bir oyuncular var. Biri sağdaydı, Yasin Öztekin. Yasin Öztekin'i hiç kullanamadı. Yasin Öztekin'in bugüne kadar kullanıldığı maç sayısı neredeyse çok ama çok az. Onun hızından bir türlü verim alamıyor. Atanga var, hızlı oyuncu, oyuna hiç girmedi. Bakıyorum böyle Göztepe sadece bir tane oyuncu değişikliği yapmış. seksen ikide Yalçın Kayan. Yani Atanga hızlı bir oyuncu. Ne yapacaksınız? Defans yapıyorsunuz. Rakip üzerinize geliyor. Kaptın bu topu, hızlı oyna. Atanga koşsun. O binle var. Onu koy, o koşsun. Ama bilmiyorum, teknik direktör bunları almadı ve maçı sadece bir değişiklikle bitirdi. Çok ama çok ilginç. O da seksen ikinci dakikada Yalçın Kaya'nın yerine Hasic girdi. Ben Göztepe'den dediğim gibi yani böyle kaptı topların hızlı oynamasını, burada ileriye koyacağı sol tarafta Yasin, Kvasina ile oynamış. Kvasina hızlı bir oyuncu değil. Kvasina'nın yanına hızlı bir oyuncu koyabilirdi. Kvasina'yı daha çok tabii ki neyde değerlendireceksiniz? Dışta topa sahip oluyorsunuzdur. O zaman Kvasina'yı koyabilirsiniz ama rakip topa sahipse hızlı bir oyuncu olması bana göre daha doğru. Tabii ki takımda o Kvasina'yı olsun, Obinne'yi olsun, Atanga'yı olsun antrenmanlarda nasıl bir verimlilik sağlar bunu bilmediğim için tabii söylüyorum. Dışarıdan gördüğüm, nasıl görüyorsam öyle söylüyorum. Dışarıdan görüşe göre tabii burada antrenmanlardaki verimlilik çok önemli. Şimdi gelelim gole. EYÜPSPOR her ne kadar oyunun kaderini değiştirecek çok oyuncu olsa da ben pek fazla gol atabilecek kanısına varmadım. Yani bulsa bulsa karambole falan bir şey şekilde bulacaktı. Ya da Göztepe defansı büyük hata yapacaktı. Böyle bir gol bulacaktı. Uzaktan şut yok.
Şöyle sesler geliyor. Onları bir kapatalım. Uzaktan şut yok Göztepe'de. Pardon, Eyüpspor'da. Defans, Göztepe defansı iyi kapanıyor. Kolay kolay pozisyon bulamıyor. Yani maç sıfır sıfıra gider gibi görünüyordu ki olmadık bir penaltı maçın kaderini değiştirdi. Burada Göztepe'li defans oyuncusuna çarpan top hemen arkasındaki Nuka'nın eline geldi ve hakem de penaltı noktasını gösterdi. Ve Babel'in attığı golle altmış beşinci dakikada EYÜPSPOR bir sıfır öne geçti. Yani yine Eyüpspor'un üstün oynadığı bu maçta Göztepe bir şekilde beraberlikle ayrılabilirdi sahadan ama olmadı. Galibiyet zaten hiç ama hiç akıllara gelecek bir şey değildi. Göztepe az önce defalarca tekrarladığım gibi kontra atakları da etkisiz kaldığı için gol yollarında başarılı olamayacağı gün gibi ortadaydı. Zaten istatistiklerde bunu çok iyi ortaya koyuyor. Toplu oynama yüzde elliye yüzde elli olmuş. Tabii burada Eyüpspor'un daha fazla oynadığını gibi geldi bana ama tabii ki sonradan Göztepe'nin de geriye düşmesiyle Eyüpspor'un yeterince verimli olamaması yüzünden de hücumda bu toplu oynama dengelenmiş anlaşılan ama toplam şuta bakacak olursak on beşe beş Eyüpspor'un üstünlüğü var. on beş şutun sadece ikisinde isabet sağlayabilmiş. Bu da ilginç. Penaltıyı da sayıyorlar sanırım. Penaltı dışında bir kere, o da kalecinin bir kere top kurtardığını gösteriyor. Yani kaleciye de pek fazla iş düşmedi bu müsabakada. Başarılı paslarda neredeyse birbirine yakın seksen seksen iki, yani Göztepe'nin azıcık bir üstünlüğü var yüzdelik olarak. Kornerlerde beşe dört üstün EYÜPSPOR, çok fazla fark yok ama ortalarda yirmi üç ortaya on bir orta EYÜPSPOR üstünlüğü var. İki katından bir fazla ve işte başarılı ortalar. Dediğim gibi Göztepe ileriye hızlı çıkamadı. Topu ileri istediği gibi taşıyamadı. Cezanın içerisinde kalabalıklaşamadı. Bu sebepten dolayı on bir ortanın sadece bir tanesi yerini bulmuş. Ama EYÜPSPOR daha çok hücumda görüldüğü için yirmi üç ortanın yedisi başarılıymış. Tabii bunlar işe yaramadı. Notlarıma da bakacak olursak altıncı dakikada bir Babel'e Babel'in attığı ara pası vardı. Burada çok güzel bir ara pası attı. Sol çaprazdan yanılmıyorsam orada Ömer'e benzettim de Ömer'di sanırım. Ömer'in çaprazdan şutu kaleci çeldi ve işte bu da isabetli şutlardan ikincisi galiba. Biri penaltı, bir de ikincisi de buydu sanırım. sekizde sakatlanan bir oyuncu vardı. Oyuncu değişikliğine gitmek zorunda kaldı EYÜPSPOR. Bekir Yılmaz çıktı, yerine İbrahim Akdağ girdi. Bu da oyunu yavaşlatan başka bir sakatlık olayıydı. Bir not aldım. Korn, korner bayrağına yakın, köşe gönderine yakın yerde foto muhabirleri vardı. Cez- kale içine yakın orada ikili mücadelede Atınç Nukan yerde kaldı. Yani orada o fotoğraf makineleri ve çantanın üzerine düşebilirdi. Yani orada makineler de bayağı pahalı. Büyük objektifler filan. Ya, sonra korner atışı oldu. Korner atışına gelen isim Yasin Öztekin'di. Yine o çantayı, objektifleri kenara çekti. Foto muhabirleri orada hiçbir şey yapmadı. Bu da ilginçti. Yani birazcık değerli şeyler, onları alın, toparlayın, kenara çekin. Sanki kendi malları değildi. Önemsemiyorlardı. Kırılsa şirket öder mi diyorlardı. Daha iyisini alır diyorlardı. Neyse, burada suçlamamak gerekir ama tabii ki o kadar kale çizgiye, kale saha içerisine o kadar yakın yerde durmamaları gerekir. Foto muhabirlerinin eşyalarının durmaması gerekir. Kendilerini top gelirse, bir sorun olursa, üzerlerine doğru gelen bir şey olursa kendilerini kurtarırlar ama o objektifleri filan değerli eşyaları kurtaramazlar, kırılabilir. Zaten bir objektifi de hafifçe böyle yere attı. Orada kenara çekerken Yasin Öztekin ya hiç içleri gitmedi. Yani ben de dedim yani bu değerli şeyi öyle kenara hafif yukarıdan da bıraksa yani benim içim giderdi. Pahalı şeyler, dolar, euro sürekli artıyor. Bunların fiyatları on binleri geçmiştir kesin, tam bilmiyorum. Hiç incelemedim, merak etmedim şeyler ama her neyse yine şöyle bir bakayım. otuz dokuzda Göztepe'nin tehlikesi vardı. Yasin'in şutu yan ağlara takıldı. Bu da Göztepe'nin ilk pozisyonuydu denebilir aslında.
ellilerde Eyüp baskıyı arttırdı. Bu birazcık kısa sürdü. Gol olduktan sonra da birazcık daha duraksadı EYÜPSPOR altmış üçüncü dakikada. elli altıda Murat'ın şutu, kalecinin kornere çeldiği bir top var uzaktan. Güzel vurdu Murat. Eski Altın Ordu'da Altın, Altın Ordulu. Kaleci uçtu ve kornere çeldi topu. EYÜPSPOR istediği sonucu aldı. Önemli olan Eyüpspor'un galip gelmesiydi. Yani bir maç istediği gibi oynayamayabilir, istediği pozisyonları bulmayabilir. Ama yeniyorsan sorun yok demektir. Kaliteli bir takım. Onlar için her şey güzel ama Göztepe defansif olarak iyi direndi ama hücumda bu kadar etkisiz kalması tabii ki kötü bir durum oluşturuyor. Şu anda on yedi puanı var. Küme düşme hattının beş puan üstünde ama ilk yedinin de dört puan altında. Puanlar birbirine yakın olduğu için küme, küme düşmeye de yakın, Süper Lig'e de yakın ama tabii ki oyunu değiştirmesi gerekiyor. Göztepe'den birazcık daha fazla koşması, birazcık daha çabalaması gerekiyor. Şu hızlı hücumlarda ne yapılması gerekiyor? Ona göre oyuncuların alınması gerekiyor. Hızlı oynaması gerekiyor. Sadece defans yaparak başarılı olamazsın. Defans yapıyorsan hücumu da bir şekilde iyi yapacaksın. Rakibin dezavantajlarına göre kadroyu sahaya süreceksin. Hızlı oyuncularını bir şekilde kullanmayı bileceksin. Böyle EYÜPSPOR gibi bir takımın deplasmanında hızlı oyunculara ihtiyacın var. Onları kullanmayı başarırsan o maçlardan galip gelirsin. Kullanamazsan böyle kısır bir maç çıkartır. Sonra da üç puandan olursun. Şöyle bir kadro değerine bakıyorum. Ben ne kadar EYÜPSPOR Yıldızlar topluluğu diyorum ama ilk on bir değeri altı milyon elli bin euro bir tarafın, diğerinin Göztepe'nin altı milyon euro. Arada elli bin euro fark var ilk on bir değerinde EYÜPSPOR. elli bin euro ile daha iyi konumda. O da pek fazla değil. Yani burada hemen hemen eşit ilk on bir değerleri. Tabii yedeklere baktığımızda Berkan Emir eski Göztepe'li var. Recep Niyaz var, beğendiğim oyunculardan biri. Padippa var. Oyunun kaderini değiştirebilecek oyuncu. Bakıyorum başka kim var diye. Diğer taraftan Göztepe'ye bakıyorsun. Bir Mijovic var. O oyunun şeklini değiştirebilecek oyuncu değil. Ben Atanga hızlı bir oyuncu ama Obinna iş yapabilecek oyuncu yedeklerde.
Fakat bunlardan faydalanmayı hiç düşünmedi teknik direktör ekranda. Tabii maç sonu konuşmalarını da dinlemediğim için belki bu konuda bir şeyler söylemiştir. Tek oyuncu değişikliğiyle neden maçı bitirdiğini. Şöyle yine notlarıma bakıyorum. E, atladığım bir şey var mı? Bu maçta da pek atladığım bir şey kalmamış. Bu videomu da burada sonlandırıyorum. Herkese mutlu, sağlıklı günler dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.